Selamlar herkese. Bugün Filenin Sultanlarının maçını izlemeye gidiyoruz. Güneş kremimi sürerek başlıyorum. Biraz dağıtması zor geliyor bana bu tarz kremleri ama sünger kullandım. Kırmızı farla ilk defa tanışıyorum. Burada yüzümdeki şaşkınlıktan da zaten <laughs> bunu anlayabilirsiniz. Eyeliner çekmeyi beceremiyorum. O yüzden köşeli bir fırçayla eyeliner çekmeye çalışıyorum. Kapatıcı benim olmazsa olmazım zaten. Onu da yayıyorum. Ve biraz daha kırmızı olmayalım mı deyip bol bol kırmızı allığımı sürmeye devam ediyorum. Pudra da benim için yine çok kritik bir adım ve rimelimle devam ediyorum. Birazcık highlighter uyguluyorum ve en son makyajımı sabitleyip evden direkt çıkıyoruz. Burada bir göz makyajımı kontrol ediyorum. Karşıya geçiyoruz. Bayağı uzun bir yolculuk sonunda Sinan Erdem'e vardık ama. Burada bir fit check tarzı böyle eşim beni çekmiş. Bu da eşim. Geldiğimizde antrenman yapıyorlardı. Bir önceki maçı izledik. Tabii bir yani filenin sultanları değildi kızlar, kusura bakmayın. Ama yine de izledik. Güzel bir maçtı. Dominik yenildi. Brezilya maçı aldı. Daha sonrasında Filenin Sultanları ısınmak için sahaya geliyorlar burada. Tabii saha bayağı kalabalık. Acayip destekleyen var. Burada bir Meksika dalgası provası yapıyoruz. Bayağı da keyifliydi. Çok eğlendim gerçekten. Ortamın atmosferi, coşkusu bayağı iyiydi bu arada. Flashlarla böyle ışık şovları yaptık ve maç başlıyor. İlk altımız sahneye çıkıyor. Bizim gittiğimiz maç Türkiye-Güney Kore maçıydı. yedinci maçları diye biliyorum ve bu maçla beraber hiç mağlubiyet almadık. Maç da zaten çok keyifliydi, çekişmeliydi ama bir yandan da bizim takım çok üstün bir şekilde maçı devam ettirdi. Zaten keyfimden de burada anlıyorsunuz. Bayağı eğlendim. Maçı burada kazandığımızın sevincini yaşıyorum. Filenin Sultanları fotoğraf çekiliyor ve biz de etkinlik alanına çıkıyoruz. Burada kutlamalar, eğlenceler yine devam ediyor. Ama artık bizim pilimiz bitti gerçekten, o yüzden evimize dönüyoruz. Böyle bir gündü. Görüşürüz.